Ankara Akyurt'tan şehrimize üç bin bayan gelecek. Ankara Akyurt Belediyesi Kültür Turları güzergahına Kırşehir'i de aldı. Ankara'nın Akyurt İlçesi Belediye Başkanlığı ilçesindeki üç bin bayanı kültür turları kapsamında Kapadokya gezisine getirmeyi planlamıştı. Ankara Milletvekili Hacı Turan'ın girişimleri ile tur programına Kırşehir'de alındı. Ankara Milletvekili Hacı Turan'ın girişimi ile tur programına alınan Kırşehir Eylül ayı içerisinde üç bin bayan ziyaret edecek. Kaman Kalehöyük ile başlayacak gezi Ahi Külliyesi, Ahi Camii ve Cacabey ile devam edecek. Kırşehir programını bitirecek olan bayanlar ilimizden ayrılarak Kapadokya'ya devam edecekler. Ankara Milletvekili Hacı Turan, Ankara İlçe Belediye Kültür Müdürlerini Kırşehir'e getirip şehrimizin gezilip görülmeye değer bir bir yer olduğunu göstereceğiz dedi. Ankara Milletvekili Hacı Turan şehrimize yapılacak bu turların gelecek senelerde artarak devam edeceği ve diğer ilçelerle ziyaretçi sayısının on binleri bulacağını söyledi.